Merhaba arkadaşlar, TheBest Gamers'tan ben Eren. Bugün School Parkour map'ini oynuyoruz. İlk Minecraft videom ve ilk seri videomuz. Bu map test edilmiş, oynanmış. Şimdi okuyalım. Gravity Man 300 tarafından yapılmış. Okul parkuruna hoş geldiniz. Kurallar: blok koyma, kırma, teleport o demeyiz zaten. Uçma, creative'e geçemiyorsunuz zaten. Bakın. Evet, hemen Game Mode 0'a geri alıyor. Vurma falan filan yok. Son kural mutlu oyna işte bir şeyler diyor. Tamam. İlk önce şu slash game rule do fire tick false yaptık. Oo, PvP falan yok. Neyse hadi başlayalım. Tamam. İyi. Zıpla. Düşme diyor. Buradan da düşen artık. Şöyle hop hop hop. Abi düşüyordum yalnız. Güzel. Abi en sevmediklerim ya. Benim en sevmediğim merdiven daha doğrusu. Al işte bak, gördün mü? Hop hop hop. Şöyle yapacağım ben bir. Bunu Hunger Games oynarken yapıyorum. Tamam. Direkt şöyle. Uyuyalım biz. Dediğim gibi işte artı 5 like'da Texture Pack'in linkini açıklayacağım. Şimdi hadi uşak biri hot. Abi benim CTRL'm ama neyse ya, şöyle zıplayalım. Çünkü zıplamadan da geçilmiyor. Geçiliyor aslında da çok az ihtimalle. Mesela bir deneyelim biz. Koşuyoruz sadece şu anda. Abi neyse, şimdi denemek istemiyorum. <clears throat> Siz kesin ihtimal şey yapmışsınızdır zaten, öğrenmişsinizdir. Kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. İlk videosu değil daha doğrusu, ilk Minecraft serisi. Forsunca tamam. Hop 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 hop. Hadi hadi hadi. Oh. Tamam. Bu daha da kolay. Abi daha da kolay dedim. İlla başına gelecek değil mi kolay dersen. İşte burayı hızlı geçelim.
Oh. Lanet olsun. Oğlum daha buradan ölüyorum. Ben buraları nasıl geçeceğim lan? Neyse yavaş yavaş geçelim. Doğru geçelim yani. Bu seri 5, 3, 4 bölümlük olabilir. Yani. Hatta belki 7-8'e çıkar. Hop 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 hop. Hopla. Shift. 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 Hepsi de shift'e tıklıyorum geldiğimde düşmeyeyim diye. Abi serçe parmağım acıdı, yemin ediyorum. Hop. Hı. Hı. Abi. Geçeceğim. Ellerimi çıtlattım çünkü. <clears throat> Hop hop hop. Allah'ım ya Rabbim. Geçeceğim burayı. Geçeceğim, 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 cem cem. Sivilcem. Abi. Abi yalnız shift'e basmasaydım geberiyordum. Hop. Hop hop. Ya oğlum. Geçen video çektiğimde buraları hep geçiyordum. Bu sırada bu ikinci video çekişim. Tabi dünü sayarsak dün of of bayağı bir çektik ya. Nasıl hiçbiri denk düşmedi anlamıyorum. En az 10 tane çekmişizdir var ya. Artık video çekmekten bıktık ama yine de ben hiç videomuz olmadığı için çekiyorum. Oh. Hop, ellerimi hazırladım. Camdan atlayacağım. Eğer olmazsa camdan atlayacağım. Yarın okullar açılıyor bildiğiniz üzere. Ve videolar kısıtlı gelecek. Haftada 2 video gelecek. O da cuma günleri olur herhalde. Şu kasma sorunu. Oğlum iyi, bu sefer ilk de ölürsem altımı ederim gülmekten. Al iyi ki bir dedik değil mi? İyi ki bir dedik. İyi ki bir ilk de ölürsem dedik yani.
Oh, full sprintle geçtim. Hayır, hayır, hayır. Oh. Hop, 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 hop. Bu sefer olacak, hop. Hop, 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 hop. Oh, bismillah. <clears throat> Abi. F5 ile oynayacağım. Daha rahat ediyorum yemin ederim. Oğlum böyle daha rahatmış parkurlar. Hop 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 hop. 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 Burayı böyle geçilir bence. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Abi. Hop. Aha. Aha. Ne oldu bana ya? Geçeceğim bu sefer, harbi kollarımı şey yaptım. Olmazsa camdan atlayacağım. Hop hop. Abi ben camdan atlayıp geliyorum beyler. Bir 5 dakika bekleyin. Beyler geldim. Camdan atladım. Bacağımı kırdım şu anda. Bacağım kırık. Yavaş yavaş yürüdüm. Aşağıdan. Neyse. Ben bu oyun için bak bacağımı kırdım. Hadi. Hadi. Yani bacağım sağ tarafı kırıldı. Yani artık okula gidemeyeceğim de. Yani açıkçası biraz mutsuzum. Çünkü çok ağrıyor. Hastaneye de gitmedim. Neyse, Allah. Allah Allah Allah, geç geç geç. Oh. Hop. Burayı sprint sesi içeceğim. Koş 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 koş. Bombing. Burp bir şey. Hadi hadi hadi. Son atlayışlar. Son atlayışlar. Aha. Hemen uyu, hemen uyu. Hadi uyu sana be. O sen de, sen de ol. Hop hop uyu. Ben. Yeah. <clears throat> Neyse. Block jumps hardest sprint. O en uçta zıplamamız lazım bizim. Şimdi şuradan bir başlayalım. Hop.
Abi geri git git git. Oğlum şimdi bu, yemin ediyorum. Geri git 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 git. Abi. Ben de eziklik birisinde olsaydı okula almazlardı. Evet. Time it. Abi yine mi? Aşağı bak, en uçta zıpla. En uçta zıplayacağız. Koş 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 koş, zıpla. Abi yine zıpladım ya. Ben ne tür bir... Ha, hadi. Koş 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 zıpla. Abi zıplayamıyorum ki zıplayayım ya. Birds. Abi ben geri mi koştum? Bana mı öyle geliyor? Evet, geri koşmuşum. Hop. Neden olmuyor? Hop. Oğlum. Bak şimdi bana hile kullattıracaksın. Ağzını edeceğim ama ha. Hop. Ah, oğlum burayı ne rahat geçiyordum ben video. Bana nazar mı değdi? Ne oldu abicim ya? Hop. Hop. Beyler ben en iyisi camdan atlayıp arabanın altında mı kalsam diyorum. Oğlum. Ben camdan atlayıp geleyim mi acaba? Abi. Hop. Abi ben camdan atlayıp geliyorum. Camdan atlayıp geliyorum ben. Hadi. Camdan atladıktan sonra gel. <coughs> Pardon. Yeni canlı yayın haberimize hoş geldiniz. Maalesef Mentos 95 adında biri camdan atlayıp öldü. Şok şok şok. Camdan atladı bir oyun için ve öldü. Bu oyunu size önermem. Adı Minecraft. Lütfen parkur map'i oynamayın. Dediğim gibi çocuk öldü. Bu ölmeden önce son videosu çünkü elleri oynuyor bakın. Evet. Maalesef. Maalesef. Bir defa balgamımı attım. <coughs> Tamam. Maalesef çocuk ölmüş. Yani son fotoğraf.
Abi hala geçemedim şunu ya. Hop. Hop. Geçiyordum. Geçiyordum. Bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. Hadi I believe I can fly. I believe I can fly. Oh, geçtim geçtim. Hı. Ya. Abi abi. Bir sarılaydım o taşlara. Bir sarılaydım. Şu ilerideki yatağa. Abi. Abi daha zaten geçemezdim onu, baksana. Arkadaşlar Minecraft crash hatası verdim. Camdan atladıktan sonra. Bu sırada ben ölmedim. Haber yanlışmış. Maalesef haber yanlış şey yapılmış. Ama bu üçüncü deneyişim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıdan burası neredeyse 500 blok. Ölmezsem tekrar deneyeceğim. Ölene kadar. Neyse. Videonun sonuna geldik. Öbür bölümlerde görüşürüz. Tabi yaşayabilirsem. Görüşürüz. Bay bay. Aaaa.